Sevgili misafirlerimiz, değerli katılımcılar, öncelikle bu yıl onuncusunu düzenlediğimiz Uluslararası Sakarya Kısa Film Festivali'nin açılış programına hoş geldiniz. Onuncusunu yapıyor olmak gerçekten Mustafa Hocam'ın söylediği gibi bizim için çok kıymetli. Çünkü bizim için en önemli şeylerden bir tanesi bir işin güzel başlayıp güzel devam etmesi ve güzel sonuçlanması. Sürdürülebilir olması en önemli şey. Ve bu işin artık sadece Sakarya'yla, sadece Türkiye'yle değil, uluslararası bir boyut kazanarak onuncusunu düzenliyor olmanın gerçekten büyük bir fakültemiz için, üniversitemiz için gurur kaynağı olduğunu söylemek istiyorum. Bu süreçte emeği geçen herkese, destek olan herkese gönülden, canı gönülden teşekkür ediyorum. Sinema ile ilgili birkaç not paylaşarak sizi daha fazla e, tutmadan sergi açılışına davet edeceğim.